Merhaba herkese. Bugün size bir kompozisyon hazırladık, natürmort hazırladık. Bunu sulu boyayla nasıl boyayabileceğimizi anlatmaya çalışacağım. Şimdi burada iki tane fincan, işte bir tane mum, bir de küçük kaktüsümüz var. Fincanlarım açık renkte, beyaza yakın. Sulu boyada kağıdın beyazlığından da faydalanabiliriz böyle objeler karşımıza geldiğinde. Ama e, ışık istiyorsak eğer, yani parlak bir görüntü istiyorsak alta sarı koyabiliriz. Ben de objelerime, zaten sıcak renklerde objelerimin çoğu, önce sarı koyarak başlayacağım. Güzel parlak bir sarı hazırladım.
While fireflies are gleaming, we kiss, kiss all night long.
Kenarlarını yumuşatırsanız şu anda benim yaptığım gibi daha iyi olabilir. Hepsini boyayabiliriz kaktüsün hatta sarıyla. Sadece alt kısım hariç, yani kaktüsün saksısının en alt kısmı hariç. Çünkü orası soğuk bir renk. Beje yaklaştırmak için beyaz ve okür sarısıyla öldüreceğim. Değiştireceğim sarımı. Hatta içine biraz kahve bile katabilirim. Beyazı sulu boyada renk açmak için değil, çünkü transparan bir boya sulu boya. Rengi açmak yerine rengi pastele yakın yapmak için, yani rengi dondurmak için daha çok kullanıyoruz. Koyduğum sarı ışıkların çevresinde dolaşıyorum. Alttaki için de aynı şeyi yapacağım. Hatta tabağa da birazcık ilave edebiliriz. Bu sırada sert gördüğüm yerleri de yumuşatabilirim tabii ki. Sarılarımı koyduktan sonra ikinci aşama objelerin orta tonlarını koymak olacak. Hepsi, bütün objelerimiz, bütün kompozisyonumuz için bu geçerli. Dereceli bir koyuluk, dereceli bir şekilde koyuluklarımızı koyacağız. Muma bir yeşil hazırlıyorum. Zaten ona çok yakın olan bir yeşilim var. Biraz okür sarısı ve tabii ki biraz kahve. Kağıdınızı sulu boya yaparken nasıl rahat edeceksiniz o şekilde çevirebilirsiniz. Ben sürekli çeviririm. Koyuluğumu koydum ve biraz yumuşatıyorum. Sol tarafına da biraz daha koyu koyalım. Demek için biraz kahve koyacağım.
At the Late Late Show.
My heart beats like a hammer every time I look at you. That's not poetic grammar, but true. When I'm thinking about you, I'm alone, though in a crowd. And lately
Fincanların koyuluğu da kahve kullanarak yapmaya çalışalım.
out loud, myself, this isn't true love.
Üstteki fincandan başlayacağım.
Passing by.
Orta tonlarını koyuyorum.
Fool myself when you are near
Artık üçüncü aşamada son koyulukları koyacağız.
Why my heart beats like a hammer every time I
Belki onun gölgelerine biraz mavi katabiliriz. Yani soğuk olsun diye.
It's just because I love you and I place no one above you. It's just because I love you like I do.
Şimdi yumuşatmam gerekiyor. O yüzden suya dalıp çıkıp fırçamı temizleyip koyduğum koyuluğu fırçamla çeke çeke yumuşatıyorum. Kaktüsün yeşilini bulalım.
I tell myself this isn't true love. It's just a new love that's passing by. Though I try to fool myself, when you are near me, then I realize just
Evet, şimdi bu kaktüse koyduğumuz sarı ışığı kaybetmemeye çalışarak
at you. It's just because
orta tonlarını koyuyorum.
I do.
Fırçamı suya daldırıp çıkarıyorum. Biraz su-, süzüyorum ve koyduğum koyuluğu birazcık yumuşatıyorum.
One above you. It's just because I love you like I do. My heart beats like a hammer.
Peki fincanın içi, iç kısmındaki leke, yani koyuluk gölgesi bayağı kahve. O yüzden kahve.
From this moment on,
Biraz yine rengi dondurmak için beyaz.
No more songs, only hoop-de-doo songs from this moment on.
Çok az da siyah kullanacağım.
For you've got the love I need so much, got the skin I love to touch, got the arms to hold me tight, you got the sweet lips to kiss me goodnight. From this moment on, you and I, babe, will be flying high, babe. Every care is gone from this moment on.
Şimdi alttaki fincana geçiyorum. Onun gölgelerini biraz daha kahveden uzaklaştıracağım. O yüzden biraz siyah. Çok az da mavi kattım. Hazırladığım o kahveli rengin içine.
From this moment on, you, you and me, dear, we'll have to fatigue, dear. From this moment on, from this happy day, no more blue songs, only hoop-de-doo songs.
Tekrar muma, muma ve saksıya geri döneceğim. Şimdi saksının terakota kısmını boyayacağım.
I need I love to touch, got the arms to hold me tight, you got the sweet lips to kiss me goodnight. From this moment on, you, you and I, babe, will be flying high, babe. Every care
Muma geri dönüyorum. Bir, çok koyu bir yeşil hazırlamam gerekiyor. <laughs>
moment on
Rengi koyultmak için sulu boyada renk miktarını fazlalaştırmanız gerekiyor.
showed me when I was somewhere
Yani hep suyla açılıp renkle koyulaşıyoruz gibi bir şekilde düşünebilirsiniz.
out in search of happiness. You You showed me the way. My skies were so gray. I never knew I'd feel a thrill
Kocaman gölgeyi koyuyorum şimdi. Biraz korkuyorum aslında bunu yaparken yani.
until you showed me the way. The moment you found me, the shadows around me just disappeared from view. The world became rosy, each corner so cozy, darling, all because of you. You showed me the way. And if I've learned that love can be a paradise for you and
Tekrar saksımıza dönelim. Sert gölgesini koymaya çalışacağım onun da. Ve sonra tekrar fincanlarıma döneceğim.
here's all I can say. You showed
Evet, suyu değiştirelim.
the moment you found me, the shadows around me just disappeared.
Artık gölgelerim olgunlaştı. Kaktüsüme tekrar döneceğim. Onun bir e, lifli kısmına gölge koyuyorum.
Each corner so cozy, darling, all because
Ee, arkasına siyaha yakın bir ton atmak istiyorum. Bunun için e, her yerini boyamayacağım ama önceden kağıdımın boyamak istediğim kısımlarını ıslatarak e, ona göre rengin yayılmasını kontrol etmeye çalışacağım. Birazcık mavi katabiliriz.
me. Here's all I can say.
Ama biraz kahve de dökeceğim.
You showed me the way. Ain't no use
Burada ıslatmaktaki amacımız hem zaman kazanmak çünkü kuruyor, hem de boyayı biraz daha kontrol edebilmek. Koymaya başlayabilirim.
left in my heart for you. Ain't no use.
Yayabilirim rengi ama onun da kendi kendine ıslak üzerinde yayılmasına müsaade de edebilirim.
This is goodbye.
Ben her ikisini de yapıyorum şu an aslında.
So many times. Now I'm The best of my years you have wasted away. You caused so many tears. The time has come that you must pay. Ain't no more for you to say. Take your love and go away. When you leave, please don't return. Ain't no use.
Alt taraf için de objelerin e, gölgeleri var. Alt taraf için simsiyah bir blok, bir ton koymayacağım. Böyle bir renk koymayacağım. Sadece tabii ki objelerin gölgelerini biraz koymak istiyorum.
Ain't no use of hanging round. Ain't no use. I put you down. You've been wrong so many times. Now I'm through. Ain't no use for you to cry. Ain't no use.
Fincanlarımızın üstündeki o eğlenceli kısım dediğim desenleri koyalım.
There's no love left in my heart for you.
Burada aynısını yapmak zorunda değiliz tabii ki. Buradan bir referans alalım. Alttaki fincanımızda birkaç böyle çiçek var. Ee, benim payıma düşen burada bana doğru olan sadece iki çiçek var ama ben onu çoğaltmak istiyorum.
You have wasted away. You come Tears.
Bir küçük Çiçek de buraya.
The time has come that you must pay.
Solgun görüntüsü. Küçük çiçeklerimize küçük yapraklar.
Ain't no more for you to say. Take your love and go away. When you leave, please don't return. Ain't no use. Gee, it's cozy in the park tonight. When you cuddle up and hold me tight. Stars above, they seem to know we're putting on the late, late show. Hear the crazy music in the trees. See the flowers dancing in the breeze. Old man Moon
Ee, şimdilik bu kadar.
he's joining in the late, late show.
Görüşmek üzere.
Birds that should be dreaming, starting chirping a song.